Abi ben görüntü göremiyorum.
Şu an
Koş Rojat koş!
Evet arkadaşlar, Firuzköy Aqua maçından yayınımız devam ediyor. Maç Firuzköy'ün üstünlüğüyle devam ediyor. Geçerli bir conversion atışı oldu.
Yerleş.
Tekrar orta noktadan maçımız başlangıç kickiyle devam edecek.
Batu, Batu, Rojat, bu taraf. İsmail yer değiş. Halil'le. Koş koş koş. Bu tarafa atacaksın. İkiniz koşun. Rojat'la ikiniz. Çık. İkiniz koşun.
Evet, kon kick atışıyla başladı.
Ya Batu ya.
Güzel bir tackle denemesi geldi. Evet.
Sağlık.
Evet. Top taca çıktı. Line out'la devam edecek. Bir sakatlanma Firuzköy takımından. Umarım ciddi bir yaralanması, sakatlanması yoktur sporcumuzun. Sağlık ekibimiz sahada. Evet, oyuncu ayağa kalktı. Sanırım bir kanaması var. Evet, line out'la devam edeceğiz. Line out Firuzköy'ün.
Evet, güzel bir line out oradan. Firuzköy zorluyor. Evet, güzel bir açıklık, güzel değerlendirdi boşluğu ve bir try daha geliyor. Evet, conversion atışını hemen kullandı sporcu. Geçerli bir atış. Evet, oyun başlangıç kickiyle tekrar başlıyor.
Bu tarafa Rojat koşun. Koşun Rojat. İsmail sen de destekle.
Firuzköy'den evet ileriye doğru bir kick atışı. Ay. Evet, orada Firuzköy tekrar topa sahip oldu. Güzel bir koşu geliyor. Bakalım. Evet, try'la sonuçlandırıyor Firuzköy. Firuzköy maçta güzel bir üstünlük yakaladı.
İnsanların suçu yok ki, bizim yüksek bir yerde olmamız lazım. Adam tabii ki
Aqua elinden geleni yapıyor şu an. Firuzköy turnuvaya gayet iyi hazırlanmış gözüküyor. Baskılılar ilk maçlarında. Evet. Tekrar oyun kickle başladı. Oyun evet bir forward pasla hakemimiz Nazcan Erdoğan forward pass kararını verdi.
Hocam değişiklik yapacağız da koş koş koş, Halil çıksın. Halil!
Oyun scrum'la devam edecek.
Şunu bir
Koş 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 gel sen gel.
Evet, oyuncular bağlandı. Top scrum'a atıldı. Evet, güzel bir top takibi Aqua'nın dört numarasından. Ve bir boşluk değerlendirmesi yine Firuzköy'den. Try olmadı. Knock-on. Firuzköy'den bir knock-on. Scrum Aqua'nın.
Evet, Aqua, Aqua bunu güzel değerlendirirse, kendi yarı sahasından hızlı bir şekilde çıkarsa e, güzel bir atak gerçekleştirebilirler. Bakalım.
Eskişehir sahaya giriş alanına lütfen. Selçuk Hoca hakem masasına.
Güzel çıkardı dört numara toplarını. Evet.
Yunus ayağına sarıl.
Güzel bir tackle Firuzköy'den. Evet, Aqua'dan güzel bir ruck kuruldu. Top açılacak.
Boy avantajını sonuna kadar
Güzel bir paslaşma. Boşluğa doğru derken bir knock-on yapıldı. Hakemimiz avantajı Firuzköy'e verdi.
Konya Spor Lisesi Mimar Sinan Spor Kulübü maçı Kayseri ve Eskişehir maçının ardından hemen başlayacaktır.
Firuzköy boşluğu değerlendirip bir try daha yaptılar.
Şimdiden hesaba listelerini masaya getirsinler.
Güzel bir sayı. Evet, conversion denemesi
Kerim sırtını dön.
başarısız oluyor conversion.
Numaran kaç?
Orada bile karıştırdım ya.
Evet, hakemimiz son atak olduğunu belirtti. Top öldüğünde muhtemelen oyunumuzu bitirecek. Firuzköy başlangıç kickiyle oyunu evet başlattı. Güzel bir on metre kicki.
Yatır onu, yatır! Yatır!
Bir tackle denemesi ve evet, hakemimiz bayrağını kaldırdı.
Sen de
Line out. Ve son düdük geliyor. Firuzköy Aqua üzerinde güzel bir üstünlükle maçı tamamlıyor. İki takımı da tebrik ediyoruz. Hakemimiz Nazlı Erdoğan'a da bu güzel maçtan, bu yönetimden dolayı teşekkür ediyoruz.